Dostlarım selamlar. Pop Games TV ekranlarından hepinize yeniden merhabalar. Ben Aycan. Kaldığımız yerden Grand Theft Auto 5 serimiz, e, story serimiz tüm hızıyla devam ediyor. Biliyorsunuz en son bölüm Hayes için hazırlık yapmıştık. E, ve bizi laboratuvara çağırmıştı Lester. Artık e, bölümü güven almak için oyunu kapatmıştık kaydedip. Şimdi bölümü kaydettik ve geri girdik. E, şimdi bakalım Hayes'te neler olacak? Bizi ne tür maceralar bekliyor? Paleto vurgunu bölümün adı. Nasıl bir kıyafet lan Michael? Ha bu benim yüklediğim kıyafetlerden. Ve yalnız hiç kombinasyon olmamış. Yalnız bu hangi kıyafet lan? Ben bunu yükledim mi? Ben bulamamıştım bunu. 30 Allah. Allah. çok seviyorum. Ben de bunun sarısı var arkadaşlar. Ya kravatı oh, çok mu öyle Mikey. Ben onun ailenin neyini özlüyorsun? Oğlan desen, oğlan kız desen, yolluk, kadık, kadık, kadık eşini zaten söylemiyorum. Hey, hey what? You you of If it was lies New age shit and arguments about how good life used to be. I could have stayed my ass in Los Santos. Notice her What's up? All right. How the shit. Here's the shot. We're going to Paleto Bay. We're gonna do this thing. Any questions? Comments? Yeah. Miss Brad. That crazy motherfucker was with us now. He would have loved this instead he's got to enjoy himself molesting white-collar criminals in a federal penitentiary thanks for sharing anybody else what about me you'll be waiting for them by the river handling the getaway all right uh, these three go in they grab the tape They rendezvous with you and you get out of there is that a uh, work for everyone great let's go Let's get this done. Alito Bay. You ever hit a bank before, frankly? Yeah, I was the driver on the job my boy Lamar pulled. Guess it's the same kind of shit we doing now, right? Nice, bro. What was the take? Shit, I don't know, man. I can't remember. Come on. Everyone remembers their first score. She, not me. Huh? Mikey, bro, what was your first bank score? 88, outskirts of Carcer City. Took a small franchise for 10G. Yeah, things were easier back then. <laughs> 25 years ago. Jesus! You, generic goon. What was your first bank score? Okay, we're doing this? Uh, Robbie not Con, I guess. Let me think. First real lick. Uh, all right, yeah. Armor car. When we spoke down in these Los, know what I'm saying? They had it coming. How yeah, much you take? Two hundred, thousand. Oh, big dog. First time out. Had to send most of it up the ladder, yo. Repping bagos, homie. Yeah. So that was when I went into yeah, sure. sure. the. your turn to share, kid. I told you I don't remember the details, man. Leave him alone, Trevor. This. It's an important moment, Michael. Here we are. On our way to almost certain death. Bonding. Pouring our hearts out. And this guy is sitting here, soaking it up and giving nothing in return. Hey, if he don't remember. If he don't remember. I'm supposed to trust this man with my life, and he don't trust me with the deal. Hold on. First bank job. Well, how about you? Why don't you share with the group? I'm here. I'll back the facts a checks cash place i went in took him for eight grand walked out Yeah, it was a bit more complicated than that though wasn't it t maybe i knew the guy maybe he id'd me maybe you did six months maybe i was out in four and that children is why we don't leave witnesses that children is why you don't rob people that you know <laughs> franklin share yeah, come on. Kid. Get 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 you got her All right, man, shit. Okay. The score was like two stacks, man. 2G, take home on your first gig? Look, that ain't bad, man. Man, the whole score was two stacks. Only I didn't see none of that shit. The pack went off home. Money was useless. You're terrible, my You amateur. Trevor, Trevor. should <laughs> have told you shit. Hey, Franklin, we all gotta start somewhere. Last time I tell your ass something. Ow, come on, that'd be so cool, man. Learn to laugh at yourself. You're in danger of turning into this man. Who? me? Yeah. Sana. Oh, güzel tray aslandı. Pardon, bilerek oldu. Özür dilerim. Pardon, özür dilemiyorum Sana vurmasam olmazdı. İçimde kaldı. Tray vur. Ama yani şurada arabayı dolduralım. Eğer çıkışta bu arabayla kaçarsak benzin olsun. Doldur, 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 doldur. Çıkışta bu arabayı kullanırsak kaçmak için bu araba bize lazım. Benzini olması lazım reis. Bak şimdi var ya sana bir küfür ederim. Denize neyse görevdeyiz canım. All you know where you be? I got it down. I'll bring a die pack just for bıraktık denize. Sahile daha doğrusu. We Yine bir banka patlatmasını Hadi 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 hadi. Ya şu kravat ne abi ya. Let's do it. This is take up. Get on the ground. Today's going one of. Kameralar nerede? Now trusted employee. Okay, just try it. Cops should be here soon so keep an eye out. Getting off on this little man.

Gidelim kasaya 8 milyon dolar var elimizde şu anda lan Nereden buldular lan o kıyafetleri Orman'ın yakanın gözü kör olsun Oğlum siz bizi durduramazsınız ben size söyleyeyim ha Mitralyoz Kamil'i tanıyor musunuz oğlum Mitralyoz Necdet'i Mitralyoz Kamil ile Mitralyoz Necdet bunlar haskiller ha Oo kıyamam size Aa. Gidelim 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 gidelim. <laughs> ablacım sıkıntın ne? Ablacım aradan çık. Yemin ediyorum var ya kim burada diye gideceksin ondan sonra eğitim zayi atacağım. Devam canım. Yurtul Vallaha Bu çok, çok <laughs> ağır diyor. Ölü taklidi yapsam daha iyi dedi. Çok iyi. <laughs> Türev manyak abi, manyak ya. <gülüyor> <gülüyor> Aa ordu geldi. Aa ordudan çaldığımız ekipman bunlarla. Şimdi ayıktım lan dedim ben de ordudan ne aldık acaba bizim Tank mı geliyor havadan? Yok artık daha neler. Tamam. Franklin'e geçiyoruz. Şu saati geri alayım abi. Evladım ben işçiyim lan, emekçiyim oğlum ben. Emekçi. Emekli Kor General Fahri ben. Emekli kor genel Fahri olun ben. Aa pardon kazayla ezdim. Oğlum şuradan yakıt alaydı giydi lan. Yakıt ihmali yapıyoruz aynı zamanda olayı kesti ya. Tamam yakıt doldu gidelim. Sonra ben başıma geleceği biliyorum. Ya bak buradan gördüm abi. Lan! Aha vurdum vurdum tankın içindekini vurdum. Geliyor! Ha koruma olarak. Oğlum o tank mermisi yerse patlar lan. lan Fabrika nasıl gideceğiz? Oğlum bu bana sallayacak mermiyi. Hadi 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 Öbür herif nerede? Çık, istifa. Red the fuck. İşini maaşınıza zam, işinize son canın. Stay behind me kid, I got the armor. I'm starting to feel like dog. Maaşınıza işiniz işinize son yeğenim. Bak bakalım sen mi yalıyorsun ben mi yalatıyorum sana. Sen mi yalamak istersin ben mi yalatayım canım. Siz bunu bir alın abi. Aa ağır silah bırakmış abi.

Burada çıkış yoluna benziyor dedi ama. Canım, e, sakat kalmaktan sonra ölmen senin daha iyi bence. Yurtul Benim Bak hele ya. Bak hele matvezel.

Hadi size vakit kazandıracağım. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Oh, tam tren sıkıştırdı. Biz atladık abi. <laughs> let's go ah. easy easy i'm a friendly agent sanchez our yeah. very own corrupt g-man in training you gotta be careful buddy all right because they are uh, looking around these trains for illegals and if you're mistaken you'll be shot amigo very amusing yeah, if you expecting them two to bring you up, you're gonna be disappointed, homie. Right back at you. Got the money? Everything we got. Okay. here's your cut. Considering present scrutiny on public worker remuneration, this is a big win. Oh yeah, it's a huge fucking win. Woo! Monsters. <laughs> i Agent Haynes will get in touch with you once Operation Save the worlds ago. You

diyerekten devam ki. O güzel. Güzel para geldi de bir dakika. Şimdi saati biz geri alalım abi. Vader'ı da abi overcast yapalım. Şimdi geldik civcivli kısma. Ah şekil mi yaparsın? Yürü git Babanı ararsın canım Yürü git Evet Evet dostlarım Bu bölümlükte buraya kadar diyelim 20 dakika oldu yaklaşık olarak Eee önceki bölüm belirttiğim gibi Grand Theft Auto'yu ben modlu oynadığım için kitlenip kapanıp donma problemler oluyor. Sonra edit yapıyorum. Edit yapınca şu oluyor. Kullandığım programdan kaynaklı 4K HD'ye düşüyor. Ben de görüntü kalitesinin düşmesini istemediğim için ve video süresini kısa tutarak yüklenme süresinden tasarruf etmek istediğim için ben böyle bölüm bölüm yapıyorum arkadaşlar. Artık 300 bölüm olur. 20 bölüm olur. Hayırlısı diyoruz. E, o yüzden de arkadaşlar şimdi 20 dakikaya da doldurduk. 20 dakikadan sonrası oyunun takılması çok muhtemel hale geliyor yarı yarıya. E, o yüzden de dostlar e, bu bölümlük buraya kadar diyelim. E, dostlarım eğer videolarımı beğeniyorsanız sizlerden ricam lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenip bildirim çanını aktif edin dostlarım. Bu sayede kanalıma yüklemiş olduğum en son videolardan ve en son serilerden e, daha kolay ve hızlı şekilde haberdar olabilirsiniz dostlarım. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Benimle kalın. Pub Games'te kalın dostlarım. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.